Oyun bozulacak, tarih yeniden yazılacak. yirmi iki Temmuz iki bin yedi, yeni Orta Doğu haritası çizenlerin ve Anadolu topraklarında Türkiye kefen biçenlerin sandıkta boğulduğu tarih olacaktır.
Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye. Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye.
yirmi iki Temmuz iki bin yedi, sokaklardaki terörün, ekonomideki talanın ve siyasetteki yalanın hesabının sorulduğu gün olacaktır.
Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye. Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye.
yirmi iki Temmuz iki bin yedi, inanç hortumcularının, alın teri simsarlarının ve takiyeci hokkabazların maskelerinin düştüğü gün olacaktır.
Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye. Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye.
yirmi iki Temmuz iki bin yedi, milletin tokadını A K P'ye vurduğu, Türkiye üzerindeki oyunların bozulduğu ve Milliyetçi Hareket Partisi iktidarının kurulduğu kutlu gün olacaktır.
Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye. Haydi şimdi Türkiye, bas mührünü sevgiye, gel Devlet Bahçeli'ye, koşalım ileriye.
yirmi iki Temmuz'da oyun bozulacak, tarih yeniden yazılacaktır. Tıpkı bin dokuz yüz on dokuzdaki gibi. Yıkılış serenatları söylerken tarihin akbabaları, yedi düvelin iştahını kabartırken Anadolu toprakları, gaflet ve dalalet içindeyken İstanbul hükümeti, meclis çatısı altında sömürgeliği en pişkin tavırlarıyla savunurken bakanları, milletvekilleri, bu millet o gün o oyunu nasıl bozduysa, boynuna geçirilmeye çalışılan sömürge halkasını nasıl çıkarıp attıysa, ve kendi içinden bir mucize çıkarıp Cumhuriyeti nasıl kurduysa yine aynını yapabilecek güçtedir. Bilir ki muhtaç olduğu yegane kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bunun içindir ki yirmi iki Temmuz iki bin yedi Türk milletinin Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Lazı, Kürdü, Çerkeziyle ilelebet bölünmeden kardeşçe, bağımsız yaşayabileceğinin ve kendi iktidarını kurabileceğinin bütün dünyaya haykırdığı bir tarih olacaktır. yirmi iki Temmuz iki bin yedi'de ülkemiz üzerinde kurgulanan hangi oyun bozulacak? Gelin o karanlık perdeyi aralayalım ve A K P iktidarının milletten sakladığı, adım adım sonlandırmaya çalıştığı ihanet senaryosunu görelim. Önce Avrupa Birliği hayaliyle başladılar işe. Umutlar ekildi saf yüreklere. Sanki cennet vaat ediyorlardı. Avrupa Birliği treni ha kalktı, ha kalkacaktı. Eğer binersek Türkiye mutluluklar ülkesi olacaktı. Çocuklarımız Avrupa'da okuyacak, işçimiz Avrupa'da iş bulacak, çiftçimiz ürününü Avrupa pazarlarında satacak, emeklimiz refaha erecekti sanki. Oysa ortada ne mutluluğa giden tren, ne kurtuluş sunan üyelik vardı. Ortada aymazlık, kukla siyaset ve tepeden tırnağa ihanet vardı. Onlar sadece millet karşısında karanlık mahfillerde yazılan senaryonun birinci perdesini oynuyorlardı. Ama gerçeği gören ve haykıran biri vardı. Milliyetçi Hareket Partisi ve lideri Doktor Devlet Bahçeli.
Başbakan Erdoğan'a ve A K P'nin yöneticilerine buradan seslenmek ve kendilerini bir kere daha uyarmak istiyorum. Hayali bir perdede gölge oyunu oynamayı bırakın. Günü ve görüntüyü kurtarmak uğruna Türkiye'yi ve Türk milletinin geleceğini ateşe atmayın. Hiç unutmayın ki tarih hükmünü mutlaka icra edecektir. Brüksel'de yazıldığı iddia edilen tarihin aslında şerefli Türk tarihine kara sayfa olarak geçecek bir hezimet ve zillet hikayesi olduğunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Türkiye'yi sürüklediğiniz bu felaketin ilk kurbanının sizler olacağını da hiçbir zaman unutmayın. Türk milletinin sabrıyla oynamayı bırakın. Altından kalkamayacağınız tarihi bir vebali üstlenmekte olduğunuzu görün ve bu gaflet yolculuğundan bir an önce dönün.
Ve her fırsatta A K P hükümeti ve başbakanı tekrar tekrar uyarıldı.
Başbakanın yürüdüğü bu yol, Rumlara ve Avrupa Birliği'ne yaranmak için Kıbrıs Türklerinin feda edilmesi, Kıbrıs Türk varlığının sonunun hazırlanması yoludur. Bu yol Türkiye'de ayrılıkçı hedefler peşinde koşan ihanet odaklarına cesaret verme yoludur. Bu yol Türk milletinin kardeşliğinin temeline dinamit koyma yoludur. Sayın Başbakanı buradan bir kez daha ikaz ediyorum. Bu yol bir ihanet yoludur ve hiç unutmayın ki ihanet yolcularını bekleyen mukadder akıbetten kaçamayacaksınız. Bu hesap ahirete kalmayacak. Türk milletiyle birlikte bu dünyada ve çok yakında görülecektir. Bunun siyasi hesabını sadece Türk milleti önünde vermekle kalmayacaksınız. Yaptıklarınızın hesabını Türk adaleti önünde de vereceksiniz.
Uyarılar kâr etmedi. Onlara göre Milliyetçi Hareket Partisi oyun bozandı ve söylediklerine kulak asılmamalıydı. Gaflet yolculuğuna devam ettiler. Sosyal reform adına alt kimlik, üst kimlik kavramlarıyla Anadolu'yu etnik kimliklere bölmeye çalıştılar. Bu